Arkadaşlar merhaba. Ben eLta. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün belediye binasını bir üst seviyeye çıkaracağım. Yani belediye binasını 13. seviyeye basacağım. Şu an 12. seviyedeyim. Şimdi 13'e bastığım zaman neler gelecek? Onlara bir bakalım. Kaya saçar. Neymiş? İsabet puanı 3600. Alan tesiri veriyormuş ve hedefi kara ve havaymış. Yani hem hava saldırılarında hem kara saldırılarında etkili bir savunma silahı. Diğerleri bomba, yay ve güdümlü hava mayını. Bir de şuradan bakalım. Şefin yolculuğundan 13. seviye belediye binası. Kraliyet şampiyonu. Bu sadece solda gördüğünüz gibi ilk etapta amacı savunmalar. Savunmayı yok etmeye odaklı. Yani kara ve hava hedeflerine de saldırıyor. Hedefi tek. <clears throat> Hareket hızı 24'müş. 2500 canı var. Ejderha birincisi. Bu da sadece hedefi savunma. Balon gibi. İlk etapta savunma odaklı. Galiba bu belediye binası 13. seviyede <laughs> full savunma binalarına odaklı askerler var. Ya da silahlar var. Kara ve hava saldırısı yapabiliyor. 4100 isabet puanı var canı. Ben gayet güzel. Ama barınma alanı 25. Ejderden bir tık üst. Bu çırak koruyucu gördüğünüz gibi sol tarafta 3 tane dev bomba patlıyor. Binicileri öldürüyor. Ama çırak koruyuculu olduğu zaman çok az canı kalıyor. Bu da büyük koruyucu gibi. O etrafına saçtığı çemberin içinde olan askerleri bir nevi koruyor diyebiliriz. Bu geri çağırma büyüsü benim çok merak ettiğim bir büyü. Şimdi şöyle, orduyu, kara ordularını genelde merkeze sokmaya çalıştığın zaman sağa sola kayıyor ya. Onları tekrardan oradan geri çekip merkeze sokma ihtimalin doğuyor. Bence çok güzel bir şey. Bunu kullanmak için sabırsızlanıyorum diyebilirim. Uçan kışla. Bu da Klan Kalesi'ne aldığımız Makine mi? Makine olması <laughs> lazım. Makinelerden bir tanesi. Yani ilk etapta bir Pekka, ondan sonra 6 büyücü atıyor. Ondan sonra klan kalesine aldığınız saldırı askerlerini bırakıyor. Bu tomruk fırlatıcı benim kara saldırılarında en çok kullandığım makine. Makine diyorum artık ya. Ağzım ona alıştı. Aklıma gelmedi. Makine galiba. Çünkü duvarları çok kolay yıkabiliyor. Sana belirli bir hedef sunabiliyor. Yani orduyu çok rahat bir şekilde bununla beraber merkeze sokabiliyorsun. Genelde ben bunu kullanıyorum. Bu kaya saçarı anlatmıştık. Gayet güzel. Bunun yükseltmeye kalktığımız zaman 7 gün 12 saati var. Ben direkt şu çekiçten yükselteceğim. Hoş geldin belediye binası 13 diyorum. Burada benim ilk yapmam gereken şey bence kahramanlara odaklanmalıyım. Sonra ordu kampları olur. Aynen ordu kampları olur. Dur bakayım. Ordu kampları basılabiliyor. Ordu kampları olur. Sonra laboratuvar olur. Laboratuvardan sonra klan kalesi ya da büyü fabrikası olabilir. Büyü fabrikası nedir lan? Gözüm görmüyor. Ama büyü fabrikası olabilir ya da klan kalesi. Bence ilk etapta büyü fabrikası daha iyi olur gibime geliyor. Sonra da kışla. Kışlaya bakalım bundan sonra hani hangi asker çıkacak desem de bu yeni sisteme alışamadım ben ya. Şuraya baktığım zaman aynen bu ejderha binicisi geliyordu değil mi? Bu 16. seviye kışla gerekiyor diyor. Bu ejderha binicisi gelecek, diğeri gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Onunla da güzel saldırılarımız olabilir. Şu an için sadece bir tane şeyim var. İnşaatçım var. Önce bir kahramanlara bakarım. Kahramanlara baktıktan sonra tabii ordu kamplarını geliştiririm. Ordu kamplarını asla geride tutmam. Hatta bir tane basayım diyeyim. Hatta basayım ben bunu. Diğerlerini de basacağım. 6 günü var. Maşallah bayağı da uzun. 13'ten 14'e atlayana kadar bir ömür geçecek gibi.
Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendimce, kendi çapımda bir şeyleri anlatmaya çalıştım. <laughs> Beni yadırgamazsanız sevinirim. Arada abone de olabilirsiniz ya. Abone önemli. Abone de olabilirsiniz. Ben teşekkür ederim herkese. Allah'a emanet.